Samsun Valiliği görevine başlayan Orhan Tavlı, kentte görev yapan basın mensuplarıyla kahvaltı programında bir araya geldi. Basın mensuplarının sorularını cevaplayan Vali Tavlı açıklamalarda bulundu. Samsunumuzda siz kıymetli basın mensuplarımızla birlikte hem Samsun'a hem de Samsunlulara birlikte hizmet etme fırsatı bugün benim için doğdu. Tabii Samsun üreten bir şehir. Karadeniz'in merkezi, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100 yılında, Türkiye 100 yılında geleceğe emin adımlara yürüyen bir şehir. Altyapısıyla, üst yapısıyla güçlü bir şehrimiz var. Ticaretten turizme, tarımdan sanayiye, Havzamızdan, Vezir Köprümüzden, Ladik'ten, Alaçam'dan, Yakakent'ten, Bafra'mızdan, Çarşamba'ya, Terme'ye, Salı Pazarı'na, Ayvacı'ya, Canik'ten ilk adım 19 Mayıs'a kadar üreten bir şehirdeyiz. Kültür turizminden, sağlık turizmine ve spor turizminden diğer turizm alanlarına altyapı, üst yapı alanlarında neler yapabiliriz? Şehrimizin markasını daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Onun mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Ben özellikle basın mensuplarımıza Samsun markasını ileriye taşıma çalışmasında bugüne kadar yaptığımız yaptığınız çalışmalar için şükranlarımı ve teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Gündemde olan konular tabii Samsunumuzda çok güçlü bir tarım ticaret turizm altyapısı yanı sıra organize sanayi bölgeleri konusunda da güçlü çalışmalar yapılmış. Bunu da hep birlikte ileriye taşıyacağımıza inancımı ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle andığımı, kahraman gazilerimize minnet duygularımızı ifade ediyorum huzurlarınızda. Hep birlikte Türkiye yüzyılında Samsun markasını, Samsun'umuzu daha ileriye taşımak dileğiyle sizlere saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.